Amazon'dan sipariş ettiğim, ben biraz amatörce çalışıyorum ve bu tarz parçaları seviyorum. Yani elimin altında, evet on numara beş yıldız olmasa da, çok kaliteli olmasa da, yani ufak tefek de bu aletleri seviyorum. Şimdi bunun açılımını yapacağız. Bana neler geldi? yüz kırk parça dediği neler var? Ha, içinde de uçlar var. Demek içine sığmadı. Biraz da dışına koydular. Esnek bir plastik. Bu şeyler için herhalde. Telefonları kaldırmak için. Ben pek telefon tamir etmesem de. Bu neymiş? Bu kablo. Bak bunu hiç bilemedim. Bunun ne olduğunu. Bunu yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bunu ben de bilmiyorum. Bileğe takılıyor zannedersem biraz. Şu içinde. Neyse bunu kenara koyalım. Bu uçlar da var. Esas merak ettiğim uçlardan biri buydu. Bunlar gelecek mi diye. Hani oldu ki açılmadı. Bunlar ters kılavuz. Sökmek için büyüklü küçüklü bunlar benim çok işime yarayacağını düşünüyorum. Bunlar bu uçlarla beraber. Şimdi kutunun içini açalım. Kutudan neler çıkıyor onlara bakalım. Bir de kalitesine bakalım. Şimdi burada değişik ebatlarda yıldız uçlar var. Sonra tork uçlar. Bunlarla telefon vidalarını rahatlıkla açılacak ebatlarda. Evet, sonra düz uçlar, alyan uçlar burada sıralamış. Biraz da lokma koymuş. Lokmalar için şu. Bu telefon için. Evet. Ucuna da zaten sim kart çıkarmak için tam bir telefoncu işine döndürmüşler. Bu da mıknatıs. Evet. Parçaları tutmak için mıknatıs. Söktüğünüz parçaları bunda toplayın diye böyle bir şey yapmış. Peki bu ucu geçtik. Bir de şunlar var. Bunlar da telefon için zannedersem. Bunlar benim pek bir işime yarayacağını zannetmiyorum. Telefon sökmeyeceğim için. Ama yine de yani ufak tefek tamirler yapıyorum. Yani bir uç lazım olsa yani arıyorum. İnce uç, kalın uç. Yani bir şey lazım olsa arıyorum. Bu benim için çok yönlü oldu. Her şeyle birlikte hoşuma gitti bu set. Diğer tarafı açtığımda şöyle bir şey çıktı. Bu da bir şey ama ney? Biraz da kalın. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne yazıyor üstünde? Mobile Pine Repair Tools. Telefonu üstünde koymak için mi? Yani onun gibi bir şey. Burada yine bu uçlar var. Elin girmediği yerlere zannedersem küçük dört, beş, altı, yedi ne var burada? dört var, dört buçuk var, beş var. yediye kadar civatalar açmak için. Ve yine burada Ne var? Parçaları tutmak için cımbız koymuş. Yani çok kaliteli değil. Evet, çok kaliteli değil. Var mı? Var. Var mı? Var aletleri bunlar. Yani on numara beş yıldız bir alet arayanlar illaki bunu seçmeyecek. Ama benim gibi amatörler e, kullanabilir bunu. Ve kendisi. Asıl makine bu. Makine yani biraz, yani çok iyi de diyemeyeceğim. Kötü de diyemeyeceğim. Çünkü fena değil, beğendim. Uç tutuyor mu ona bakalım bir. Hemen denemesini yapalım. Şurada bir deneme yapalım. Evet, uçları tutuyor. Mıknatıs tek elle çalışınca böyle oluyor arkadaşlar. Kendime kameraman tutmam lazım. Evet, ucu mıknatıslı. Sonra yine zor yerler için şöyle bir esnek bir parça koymuş. Ben bunu dört yüz liraya aldım bu buraya. dört yüz lira. yüz lira da gümrük parası mı ne kesildi? dört yüz doksan lira falan <clears throat> o civarda bir para ödedim. Hmm, şurada bir parça var. Bu neymiş? Bak şu kırmızı parçalar ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Onları siz yoruma yazın. Ee, İlla ki bunu ustaları da bakacaktır. İşin ustaları. Ha, söktüm. Bu neymiş? Hmm, bu da uzatması. Uzatma galiba bu. Yok, uzatma değil. Bu büyütmek için. Ha, büyük olana takmak için bunu. Bu uçları büyük olan tornavidaya takmak için bunu buna takıyorsun. Bunun bir büyüğü daha var. O, bunu da ona takarak ek yapıyorsun. Bu ek için. Bunu da kullanmayacağız büyük bir ihtimalle. Ama şu parçaları yedek olarak koyması ve şunların çıkması benim hoşuma gitti. Yani şu parçalar eğer sağlamsa, netleştireyim uçları. Şu özellikle ters ters şeyler, sadece bunlar tane tane almaya kalksan şunları yüz elli lira, belki iki yüz lira para yapacak şunlar. Ters kılavuzlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, siz de yorum yaparsanız, böyle açılımları ben devamlı izliyorum. Bunları alırken de YouTube'dan ben de başkalarının videolarını izleyip aldım. Benimki de size bir örnek olur. Diğerlerine bakarsınız, onlar da örnek olur. İyisini siz seçersiniz. Benim bunlar hoşuma gitti. Bunu sipariş ettim. Umarım kalitesi de yani or çok iyi kalite değil. Onu söyleyeyim. on numara beş yıldız değil. Üstüne çünkü marka da yok. Geliş adresine baktım. Çin'den gelmiş. Biraz Hollanda'yı falan gezdi ama Çin'den geldi. Sonuç itibariyle Çin malı.
on numara beş yıldız diyemem ama var mı var aletleri alacaksanız, yani evde benim gibi amatör çalışıyorsanız bence uygun. Ben aldım, siz de alabilirsiniz. Peki videonun sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.